Arkadaşlar merhaba. Obivan marka malt almıştım. Size bununla ilgili video çekecektim. Jelatini vardı. Marka mamanın en merak edilen maltlarından birisi. Ancak şu jelatini açamadım. Çok sertti. Pardon, jelatini açtım. Sıkarken bakar mısınız? Arkası patladı. Şuradan sıktım, arkadan fışkırdı ve ürün burada. Ve o kadar iğrenç bir ürün ki yani bu bir malt olamaz. Bu bir <laughs> yani bu ürünü tanıtacaktım. Çünkü soranlar çoktu. Bir de buna para verdim. Dur Bella. Benim kediler de çıldırdı bunu yiyeceğiz diye. Çünkü çok garip bir kokusu var. Yani kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bu kadar kalitesiz tasarlanmış. Bakar mısın? Buradan sıktım, buradan fırladı. Yemesine şöyle yani nasıl diyeyim biliyor musunuz? Şeker bildiğiniz kumlu bir malzemeden yapılmış sanki. O kadar kötü bir malt. Bu malt olamaz. Arkadaşlar böyle bir malt olamaz yani. Benim telefonum da harika bir telefon olduğu için. Hı. Böyle bir malt olabilir mi ya? Bu malt olamaz. Bakayım yiyecekler mi? Çöp bulsa yiyen kızım. Yeme kızım bunu ya. Yani bu ürünü tanıtmak istedim. Şöyle kesinlikle içinde katkı maddesi var diyecektim. Almayın diyecektim. Bunun üzerine çok iyi oldu. <laughs> Bu kadar iğrenç görünümlü bir malt. Bu malt olamaz. Bu ürünü de marka mamayı da kınıyorum yani. Beni görürseniz bakın buradan patladı ürününüz. Yazıklar olsun. Almayın. Markamama obivan. 28 lira şu. Çöpe gitti param. Bunlar da yemeği bekliyor ama asla yedirmeyeceğim. Merak ediyorsanız ürün bu. Markamama'da. Affedersiniz ama dışkıya benziyor yani. Söylemeyeyim söylemeyeyim dedim. İçinde de nasıl diyeyim size? Bakın garip garip şeyler var yani. Şu ne olabilir? Elime yapıştı. Şu beyaz şey mesela yumurta kabuğu gibi bir malzeme var bakın.
Nedir bu yani? Böyle garip şeyler çıkıyor içinden. Hiç beğenmedim. Çöpe atacağım ve sakın almayın diyorum arkadaşlar. Hüsranla uğrayacağınız bir ürün. Paranız boşa gidecek. Bilindik markalardan şaşmayın diyorum. Bu zavallılar da <laughs> yeme annem yeme, o pis pis. Zavallıların da suratı asıldı. Evet. Tekrar sondan gösteriyorum. Şuradan pırtladı. Buradan bu ürün çıktı. Bakın sıkıyorum ürünü. Aha, arkadan <laughs> fırlıyor. Şöyle iğrenç. İğrenç yani. İğrenç. Yiyecek mi diye de baktım yani. İzin vereceğim yiyecekse. Onu da yemiyor yani, öyle söyleyeyim. Yeme anneciğim, hayır. Evet, ürün bu. Çöp. Kendinize iyi bakın.